Bugünkü konuğumuz birçoğumuzun yakından tanıdığı Melek Çetinkaya. Melek Hanım, hoş geldiniz. Geçmiş olsun. Sonunda oğlunuza kavuştunuz. Ne hissediyorsunuz?
Yani benim amacım oğluma kavuşmak değildi. Oğullarıma ve kızlarıma kavuşmaktı. O yüzden şu an kendimi oğluma kavuşmuş gibi hissetmiyorum. Çünkü sevincimiz yarım. Sürekli bir hüzün hali. Olmuyor ya, olmuyor. Yani böyle olmuyor. 15 Temmuz gecesi askeri öğrencilerin hepsini birden aldılar. Hepsini birden bırakmalıydılar. Ben yarım sevinç yaşamaktan bıktım. Yani FSM'den çocuklar tahliye oldu. Çok sevindim. Dijitürk'ten çocuklar tahliye oldu. Çok sevindim. Oğlum tahliye oldu. Şu an elbette ki sevinç var. Ama aynı zamanda da bir suçluluk, bir burukluk var. Yani ben böyle olsun istemedim. Ben çocuklarımın hepsini alacaktım.
Bir anne olarak elinizden gelen her şeyi yaptınız. Ben de bu sürecin başından beri tanığıyım. Defalarca sizinle görüştük, röportaj yaptık. Siz de sayısız defa eylem yaptınız, sokak eylemleri yaptınız. Defalarca gözaltına alındınız, tutuklandınız, cezaevine girdiniz, dışlandınız. Dolayısıyla bir annenin evladı ve evladının diğer arkadaşları için yapılması gereken her şeyi yaptınız. Vicdanınız rahattır, eminim bundan. Niye buruksunuz?
Ama önümüzdeki bayramı ben evde çocuğumla geçirirken inşallah tabii herhangi bir olumsuzluk olmazsa kızlar ve diğer 200'e yakın Harbiyeli çocuğumuz yine cezaevinde bayram sabahı geçirecek. Bu benim için çok anlamlı, güzel bir bayram sabahı olmayacak. Çünkü ben Sena'yla da beraber kaldım biliyorsunuz. Sena'nın bayram sabahı kahvaltısını cezaevinde yaparken oğlumla yapıyor olmak beni mutlu etmeyecek. Yani bilseydim ki keşke bu bayram sabahı bütün Harbiyeliler evinde. Ancak o zaman belki huzura, gerçek sevince kavuşabilirdim. Aslında erler de var. Benim oğlumun koğuşunda da 2 tane er vardı. Biri 5 aylık, biri 10 aylık. 17,5 yıl ceza almışlardı. Aynı zamanda erler de hiç aklımızdan çıkmıyor. Sevincimi paylaşanların sevincine ortak olmaya çalışıyorum. 6 yıl bana destek oldular. Twitter'dan, sosyal medyadan, her yerden sağ olsunlar sesimi duyurmaya çalıştılar. O insanlar aradığımda, geldiğinde asık suratla karşılamak istemiyorum. Elbette ki yüzüm gülüyor ama içimiz kan ağlıyor. İçimiz gerçekten kan ağlıyor.
Umarım tez vakitte sevincimiz tas tamam olur.
Furkan'ı nasıl buldunuz? 6 yıl içerideydi. Mesela 6 sene sonra çıktığında Furkan tekrar cep telefonuyla tanıştı. Annesinin yemeklerini yemeye başladı. Annesinin yatağında yatmaya başladı. Bize gözlemlerinizi biraz aktarır mısınız bu konuda?
Yani 6 yıldır Furkan cezaevinde, zaten hep Twitter'da da sosyal medyada söylüyordum biliyorsunuz. Hep ben çok iyiyim, merak etme, hani hiç şey endişe etme gibi sürekli moral motivasyon veriyor diyordum. Ben çıktığında da bunun gerçek olduğunu gördüm. Gerçekten çocuk çıktı. Yani cezaevine girmemiş gibi. Yani hatta arabayı ben kullandım eve gelirken. Yani yanımızda Furkan'ın ehliyeti olsa arabayı benden alacaktı. Sadece telefonu eline alınca biraz acemilik yaşadı. Hani nasıl aranıyor? İşte WhatsApp'a görüntülü durum gelmiş, Instagram'dan görüşme gelmiş gibi bazı farklılıklar var. Bunları öğrenmeye çalışıyor. Ama onun dışında maşallah gelenler de hep aynı şeyi söylüyor. Hiç 6 yıl cezaevinde kalmış gibi değil. Furkan da hep şunu diyor. Hani anne diyordum ya sana diyor. Bizi sevenlerin duasıyla biz hiç cezaevinde olduğumuzu hissetmedik. Zaman zaman az da olsa modumuz düşse de hep çok iyiydik. Şu anda da çok iyi ve bunu hep sevenlerinin duasına bağlıyor.
Dün bir tweet paylaştınız. Furkan 4 gündür uyuyamıyor. Cezaevindeki arkadaşlarını düşünüyor diye. Bunu hangi sahiple yaptınız?
Ya ilk gece zaten 1:30 gibi falan çıkmışlardı 1'e doğru. O gece zaten uyuyamadı telefon görüşmesi. Ertesi gece yolda geçti. Ondan sonraki gece de evdeydi. Bir şaşkınlık da var. Sürekli işte arkadaşları nasıl alacağız, neler yapabiliriz, bunun için benim yapmam gereken bir şey var mı? Yatıyor, kalkıyor, tekrar yanıma geliyor. Anne işte ne yapmamız lazım? Hani sen artık bu işleri iyi biliyorsun falan diyor. Hatta içinden geçen, dile getirdiği, yapmak istediği birçok şey var ama avukatımız da bana kızdı geçenlerde. Geleceğim Furkan alacağım senden diye. Düşünüyor. Düşünmemek zaten mümkün değil. Halen tam bir uykuya geçemedi. Bugün ben kalktığımda yine ayaktaydı. Koşuya gitmişti. İlk gün koşuya gittiğinde arkasından baktım. Çok ağladım gerçekten. Bugünü görecek miydim dedim. Rabbim inşallah bütün evlatlarımın o gününü annelerine göstersin.
Furkan yanınızda mı?
Furkan yanımda. Çağırayım eğer isterse.
Evet. Evet.
Furkan gelir misin anne? Yanıma.
Merhaba.
Furkan hoş geldin.
Hoş bulduk. Teşekkür ederim.
Annenle defalarca kere röportaj izledim. Bunların bir kısmını da ben yaptım. Hep annenin arkasında senin resmin olurdu. Bu sefer ekranda sen varsın. Tabii bu da bizim için çok sevindirici bir şey.
Evet.
Öncelikle hoş geldin.
Hoş bulduk. Tekrar teşekkür ederim.
Nasılsın?
İyiyim yani ama işte buruk bir mutluluk var tabii ki. Arkadaşlarımı bıraktım çıktım. İnşallah hepsini aldığımızda çok daha mutlu olacağız. Coşkuyla yaşayacağız. Bütün masumlar tahliye olduğunda hep beraber mutluluğu doyasıya yaşayacağız.
Furkan, ömründen 6 yıl çalındı. Dönüp geriye baktığında pişman olacak bir şey yaptığına inanıyor musun?
Evet. Hayır, tabii ki inanmıyorum. Gayet içim rahat. Bu 6 yılı da ömrümden çalınmış olarak değil de yani bunu arkadaşlarım adına da söyleyebilirim. İnşallah yaşadıklarımız ileride bunların yaşanmamasına sebep olur. Bunlar tecrübe olur herkes için. Yani bizim yaşadıklarımız inşallah ileride insanlar yaşamazsa bu en azından çektiklerimize bir değer katar diye düşünüyoruz. Artık geleceğe bakıyoruz. Dediğim gibi tek derdimiz şu an kalan arkadaşlarımın da gelmesi. Onlar geldikten sonra da aslında hiçbiri yaşanmamış gibi biz hayatımıza devam edeceğiz inşallah.
Peki geleceğe dair hedeflerin var mı Furkan?
Tabii ki var. Çok büyük hedeflerim var. İçeride arkadaşlarımın da hepsinin olduğunu biliyorum. Çok güzel şeyler göreceksiniz inşallah. Çok büyük işler başaracağız. İnanıyorum buna.
Sen içeriye girdin, yani sen ve senin arkadaşların içeriye girdi. Tabii biz tam meseleleri anlayamamışken bir kadın ortaya çıktı ve oğlunun hakkını aramaya başladı. Herkeste bir ilgi uyandırdı. Bizde de hayranlık uyandırdı. Her eyleme katıldı. Her sokak eyleminde biz anneni gördük. Gerçekten annen senin için yapılması gereken ne varsa fazlasıyla yaptı. Karanfil Caddesi'ndeki, Yüksel Caddesi'ndeki eylemlere katıldı.
Cumartesi anneleri.
Cemal Yıldırım'la sayısız defa eylemlere katıldı. Gözaltına alındı. Bir aktivist gibi gerçek bir eylemci kazandı Türkiye. Her alanda, her yerde biz anneni gördük. Başta senin ve senin arkadaşlarının hakkını araması çok dikkatimizi çekti. Şimdi Melek Hanım, Furkan istersen sen kenara geçebilirsin, istersen kalabilirsin. Nasıl istersen öyle yap. Sana fazla soru sormayacağım. Çünkü adli süreç devam ediyor. Herhangi bir yol kazasına sebebiyet vermeyelim. Melek Hanım, defalarca kere gözaltına alındınız. Hor görüldünüz.
Bu soruyu sormadan önce bir şey söyleyebilir miyim abi?
Buyurun, buyurun.
Furkan'a 4 gündür ziyarete gelenler de siz de herkes annen senin için çok çok çabaladı. Annenle gurur duymalısın diyor. Ama burada gurur duyması gereken kişi benim. Böyle evlatlara sahip olduğumuz için biz anneleriz. Bu evlatlar gerçekten gurur duyulmaya, hakkı aranmaya değer evlatlardı. Hatta daha fazlası yapılmaya değer evlatlardı. Ben çok iyi mücadele ettiğimi bile düşünmüyorum. Eğer çok iyi mücadele etseydim bu çocuklar 6 sene yatmazdı. Geride 200 öğrenci kalmazdı.
Demek ki ben iyi mücadele edememişim ki 66'sını aldım. Daha hala içeride yüzlerce askeri öğrenci ve er var. Daha iyi anlatamamışım ben kendimi.
Ama biz şuna da şahit olduk. Bazı harbiyeli anneleri sizin eylemlerinizden rahatsız oldu. Hani bu konuya girmek <coughs> elbette istemem ama yalnız da kaldınız biraz. Hani bu yalnızlığınızı biraz anlatın bize.
Herkesin kendisine göre korkuları vardı. Ben de diyordum elbette ki benim de korkum vardı. Ama acım benim korkumdan daha büyüktü. Ben acımın verdiği sese doğru gittim. Ama onlar gerek içerideki evlatlarına zarar gelmesin diye daha fazla eziyet edebilirler. Gerek dışarıdaki yanlarındaki çocuklarına zarar gelir diye veya eşleri halen memur, onlara zarar gelir diyerek birçoğu bu eylemlere <clears throat> katılmadı ama hiçbir şey yapmadıkları anlamına gelmiyor. Elbette ki kimisi duasıyla, kimisi meclise giderek milletvekilleriyle görüşerek onlar da yine bu hak mücadelesine destek oldular. Görünmediler ama elbette ki onlar da hiçbir şey yapmadı diyemem. Ama yıpratan şeyler beni hala 6 yıldır bu zulmü yaşamış olmamıza rağmen, terör yaftası, hain yaftası yememize rağmen hala benim çıktığım bazı kanalların işte terörist kanal, yok o kanal, yok bu kanal, oraya niye çıktım, buraya niye çıktım diye eleştirileri sadece beni çok yıprattı. Ben o günler çok yoruldum, çok üzüldüm ama doğru bildiğim yolda ilerlemeye devam ettim. Kimseyi dinlemedim. Bundan sonra da dinlemem. Evlatlarımın hepsini alıncaya kadar da yine mücadeleye devam edeceğim.
Akit TV'ye de çıktınız sesinizi duyurmak için. İsterseniz bu tecrübenizden biraz bahseder misiniz?
Evet.
Ondan sonra bayağı hedefe konuldunuz.
Evet.
Nedim Şener'le bir takım polemikler yaşadınız ve hala yaşıyorsunuz. Çünkü Nedim Şener dün bir tweet attı. Bunlar harbiyeli değil darbeci dedi. İsterseniz bu kapsamda verdiğiniz mücadelelerden biraz bahsedelim.
Nedim Şener'in Akit, pardon önce Akit TV söyleyeyim. Akit TV programına çıktım. Herkes benim pişman olacağımı düşünüyordu ama ben hala pişman değilim. Akit TV bugün beni çağırsın. Ben yine çıkarım. Üstelik Furkan'la beraber de çıkabiliriz. Çünkü biz doğruyu söylüyoruz. Biz yalan söylemiyoruz. Ben 6 yıldır mücadele ediyorum. Siz duydunuz mu hiç bir tane insanın bu kadın yalan söylüyor dediğini? Veyahut da Nedim Şener neden benim karşıma canlı yayına çıkmıyor? Acaba insanlar bunu düşünüyor mu? Çünkü aynı iddianame, benim elimde olan iddianame, gerekçeli karar, bütün videolar, deliller, raporlar benim elimde, onların da elinde. Ama onlar kaçak göçek dövüşmeyi tercih ediyor. Yani vurkaç yapıyorlar. Keşke cesaretleri olsa da karşıma çıksalar, bir canlı yayın yapsak da herkes hakkı hakikati daha iyi görebilse. Ama bu kadar korkaklar, işte bu kadar iftira ve yalan üzerine algı yürüttükleri ortada. Akit TV'deki programımda Aslında çok iyi oldu. Her ne kadar beni hedefe koysalar da onlar da beni sesimi duyurdular bir şekilde. Onlar kötü algı yaratmaya çalışsa da FETÖ'cü, işte Fethullah Gülen'e terörist diyemeyen anne diye lanse etse de orada bile insanlar aa içeride askeri öğrenci mi varmış dedi. O programdan sonra birçok insan ulaştı bana. Biz askeri öğrencilerin içeride olduğunu bilmiyorduk. 19 yaşındaki çocuktan, askeri öğrenciden darbeci olmaz diye benim takipçim, dinlenme sayım, izlenme sayım, ev ziyaretlerim daha da arttı benim. Her ne kadar onlar bize bu yaftayı vurmaya çalışsalar da yapışmıyor, olmuyor. Onlar da bunun farkında, bunun için deliriyorlar zaten. Nedim Şener de çok iyi biliyor. Askeri öğrenci değil darbeci diye tweet atsa da bunların masum olduğunu, 19 yaşındaki askeri öğrenciden darbeci olmayacağını, 80 darbesinde Hulusi Akar'ın üst teğmen olmasına rağmen bugün nasıl Milli Savunma Bakanı olduğunu Nedim Şener de, Fatin Dağıstanlı da, Akit TV sahipleri de benden çok çok iyi biliyorlar. Eğer bilmiyorlarsa tekrar ediyorum. Buyursunlar canlı yayına, konuşalım. Tüm Türkiye, tüm dünya duysun. İşte görün diyorum insanlara. 6 yıldır yalan söylemediğimin bir ispatı da Yargıtay'dan geldi. İçerideki askeri öğrenciler için, erler için ve masum bütün askerler için, rütbeli olsun olmasın, kursiyer teğmeninden tutun, kursiyer askeri öğrencilerden tutun, uzman çavuşundan, üst teğmeninden, herkes kim masumsa annelerinden, ailelerine yine destek çağrısında bulunuyorum. Gelin hep birlikte mücadele edelim. Hep birlikte kazanalım. Bu süreç daha fazla uzamasın.
Siz bir kadın olarak cezaevinde de kaldınız. Kaç gün sürdü tutukluluğunuz?
66 gün kaldım sanırım. Çok ilginç değil mi? 66 öğrenci de tahliye oldu. Ben de 66 gün cezaevinde kaldım.
Orada ne gördünüz? Bir kadın olarak biz mesela bu süreçte kadın tutukluların, hasta yaşlıların, çocukların cezaevinde olduklarına çok şahit olduk, duyduk.
Evet.
Sizin o 66 gün içerisindeki gözlemlerinizi alabilir miyiz?
Yani ben ne dedim de içeri girdim biliyorsunuz. Ben cemaatten tanıdığım insanların terörist olduğuna inanmıyorum. Tanıdığım insanların bir karıncayı incitecek insanlar olduğunu düşünmüyorum dedim. Suçu ve suçlu övmekten cezaevine girdim. Beni nereye koydular? Beni yine FETÖ'cü dedikleri insanların yanına koydular. Ben orada tanımadığım 26 insanın yanına girdim. Bir baktım ki ben doğruyu söylemişim. Orada 26 tane bu terör yaftasından cezaevine konulmuş genç kızlar vardı. En büyükleri bendim. Orada da bana melek anne dediler. Benim bir küçüğüm orada, yani ben 45 yaşında oradaydım. 35 yaşında olan üsteğmen pilot Kerime TM üsteğmenimiz vardı. Onun bir küçüğü de 25 yaşında olan Harbiyeli Sena vardı.
Ben yine baktım ki ben doğruyu söylemişim. O gün dedim ki hiç pişman değilim. İşte terörist olmayacak insanların içine girdim. Neden diyeceksiniz? Kızlar orada bir örümcek gördüğünde çığlık atıyorlardı. Melek anneye koş ne olursun şu örümceği al diye bağırıyorlardı. Örümceği bile ezmeye kıyamayan insanlar terör yaftasıyla cezaevindeydi. Bizzat onların gözyaşlarına şahit oldum. Dosyalarından bilgim yok ama tek bildiğim bana söyledikleri: Melek abla, ben cemaatin yurdunda öğretmendim. Ben cemaatin yurdunda ablaydım, müdürdüm. İşte bize bir ByLock yüklettiler. Haberleşmemizi oradan sağlıyorduk. ByLock'tan cezam, pardon mahkemem devam ediyor diye söylüyorlardı. Şu an içeride ne durumdalar bilmiyorum. Belki çekinirler, tarafsız koğuşa geçerler diye mektup da yazamıyorum. Çünkü biliyorsunuz gelen giden mektuplar da onların denetimli serbestlik almasına mani oluyor. O yüzden görüşemiyorum da. Tahliye olan birkaç arkadaşım var. Bazen onlarla görüşüyorum. Cezasını bitirip çıkanlar var. Yani hala diyorum ben pişman değilim. Hala da aynı şeyi söylüyorum. Cemaatten tanıdığım insanların terörist olduğuna inanmıyorum. Abi ben 4 gündür yemek yapamadım biliyor musunuz gelen gidenden.
Ne yediriyorsunuz Furkan'a?
Yani hemen tereyağda yumurta yaptık bir gün. Patates kızarttık. Ertesi gün tost yaptık. Bugün de şimdi yumurtalı ekmek kızartıyoruz arkadaşlar. Kusuruma bakmasınlar çocuğu içeride olan aileler.
Sizi fazla uzun tutmayacağım. Peki Furkan uyurken odasına gidip falan kontrol ediyor musun?
Ben Furkan'ı 4 gündür uyurken hiç görmedim ki abi, hep ayakta. Uyumuyor. Ben daha 4 gündür çocuğumu yatağında görmedim. Ben ne zaman kalksam o ayakta.
Babası ve kardeşleri ne yaşıyor?
Rüveyda'nın finalleri vardı, dün geldi. O da hala inanamıyorum diyor. Kerem de misafirlerden gelen gidenden çok abisiyle vakit geçirmeye fırsat bulamadı. Sadece akşam yatarken abi yanına yatabilir miyim diyor bazen. Yani o da çok şaşkın. Babamız da sürekli markete gidiyor. Sürekli bir şeyler alıyor geliyor. Diyorum ki böyle yapma, koyacak yer bulamıyorum. Yiyecek zamanımız yok. Ya bir sürü meyve almış gelmiş ilk gün. İnanın daha bir tane ağzına koyamadı. Bir de gelen misafirlere çok mutlu oluyor. Anne diyor bu kadar değerli insanlarla tanışmışsın diyor. Ben boşuna yatmamışım diyor gerçekten. Bu değerli insanları kazanmamız, birlikte olmamız, sağcısıyla solcusuyla bu sürecin en güzel yanı bunu görüyor.
Yani dediğim gibi sağ olsun birkaç akrabam yemek getirdi. Furkan onlarla idare ediyor şimdilik. Eşim de marketten taşımaya devam ediyor ama ben ne zaman mutfağa girip yemek yapabilirim bilmiyorum. Ama hiç sorun değil. Yani yemese de olur. Yani önemli olan özgürlük, ihtiyaç olan hava, su, gökyüzü özgürlüktü, koşmasıydı. Her sabah koşuyor gidiyor. Şimdilik bu ona yeter. Annesinin yemeğini birkaç günden yiyemeyecek sanırım.
Evet. Sorularım bu kadar. Sizin de yoğunluğunuz var. Eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun. Yoksa programımızı kapatalım. Son mesajınız nedir?
Lütfen, lütfen mücadeleye devam edelim. TAK çalışmalarını sıklaştıralım. Sokağa çıkmayı sıklaştıralım. Lütfen hep birlikte sokağa çıkalım. Kalan öğrencilerimizi bir an önce alalım. Bir an önce alalım. Benim içime önceden yanıyordu, şimdi daha çok yanıyor. Vicdan azabım var, suçluluk duygum var. Bunun için daha çok mücadele etmeliyim diye düşünüyorum. İnşallah misafirlerim azaldığında da en kısa sürede yine sokağa çıkarak kalan evlatlarım için ve erler için, yine masum tüm askerler için mücadeleye lütfen hep birlikte devam edelim.
Harbiyeli annesi, aktivist, eylemci Melek Çetinkaya bugünkü konuğumuzdu. Teşekkür ediyoruz katıldığınız için ve oğlunuz Furkan'a da teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim sesimiz olduğunuz için. Çok teşekkürler. Hep birlikte mücadeleye devam.